Merhaba, Geniş Açı'yla karşınızdayız. Bugün Geniş Açı'da orman yangınlarını konuşacağız. Aslında e, sizlerin de e, malumu dört gündür süren, e, Marmaris'te dört gündür süren bir orman yangını söz konusu. E, kontrol altına alındığı söyleniyor, söndürmeye çok yaklaşıldığı söyleniyor. Ancak çeşitli sebeplerle dört gündür bu yangın sürüyor ve e, henüz söndürülmedi. Peki ama e, sadece Marmaris'te çıkan bir orman yangınından mı bahsediyoruz? Hayır, e, özellikle geçen seneden e, çokça e, alışık olduğumuz ve e, aslında e, kelimenin tam anlamıyla canımızı da yakan e, bir süreçten geçmişti Türkiye. E, ve dünyada da çeşitli ülkelerde çeşitli yangınlar olmuştu ama Türkiye'de daha uzun süren ve işte çeşitli olması gereken ama olmayan uçakların da söz konusu olmasıyla epey gündemimizde yer almıştı bu konu. Peki sadece bir sene geçmesine rağmen neden eksiklik, eksikler giderilmedi? Son durum ne? Ne oluyor? Bu orman yangınından ne anlamalıyız gibi bir takım sorularımız var. Bu yüzden konuğumuz ormancılık politikası uzmanı, aynı zamanda Bartın Üniversitesi'nde öğretim üyesi Profesör Doktor Erdoğan Atmış. Erdoğan Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
E, şimdi önce şuradan başlayalım mı? E, belki de en merak edilen sorulardan birisi bu bugün açısından. E, Marmaris'te çıkan orman yangını dört gündür sürüyor dedik. E, ve hemen ardından orman yangının başlamasının hemen ardından hükümet yetkililerinden işte sabotaj olabileceği, bu, bu sebeple araştırmalar yapıldığı açıklamaları geldi. Nitekim e, yangının üçüncü gününde de bir kişinin e, gözaltına alındığını ve işte yangını bir kişinin başlattığı söylendi, aktarıldı yetkililer tarafından e, ve bugün de kendisiyle ilgili çeşitli gelişmeler var. Ya şunu sora, sorarak başlayalım. Diyelim ki bugün e, Marmar, Marmaris'te süren orman yangını peki insan eliyle bir kişi tarafından bilinçli olarak çıktı. E, ama e, böyle çıkmaması e, tesadüf mü olurdu? Orman yangınları konusunda nasıl bir ülkeyiz biz?
Ya şimdi tabii sabotaj mı değil mi bunu ben bilemem. Ee, onu tabii yetkililer inceleyecekler, araştıracaklar.
Hı hı.
Yani suç unsurlarını ortaya koyacaklar ve e, şey yapacaklar. Tabii nedenleri, yani yangının nedenleri konusunda yani girersek konuya Türkiye'deki yangınların yarısının nedeni bilinmiyor zaten.
Hı.
Yani Türkiye'de bir adli yangın sistemi yok.
Her yıl yangın sayısı açıklanıyor, yarısının nedenleri bilinmiyor. Bir kere e, bilinmiyor çünkü adli yangın sistemi yok.
Neden bilinmiyor?
Onların nedenini araştıracak bir sistem yok. Yangın oluyor, hurra yangına müdahale ediliyor, söndürülmeye çalışılıyor, söndürülüyor. Ondan sonra kim çıkardı? Bir kanıt, yani varsa ortada bir şey, itiraf eden, işte görüntü, şu bu varsa hadi yangın nedeni bulunuyor. Ama çoğunlukla da bulunamıyor. Yarısı bilinemiyor. Siz yangınların yarısının nedeni bilemiyorsanız yangınlara önlem almada bir kere geri, geri kalmışsınız demektir. Çünkü biz yangınla mücadeleyi sadece yangınla başladıktan sonra yapmayız. Asıl mücadele yangından önce de yap, önce yapılan yangındır. Siz önlemlerinizi alırsınız. Neye göre alırsınız? Yangın nedenlerine göre. Şimdi örneğin yangınların en büyük nedeni biz söylüyoruz, ormanları paramparça ettiler. Yani ormanlarda maden sahaları, ormanlarda enerji tesisleri, elektrik iletim hatları, oteller, yollar, bir sürü şey yaptılar. Ormanlar paramparça şu anda. Bunu yıllardır iddia ediyoruz. Ve bu paramparça olan ormanlarda insanlar da var tabii. Kimi çalışıyor, kimi yaşıyor. Bu kadar insan orman içinde olduğu zaman ormanda yangın çıkma riski de artıyor. Yani bu durumda e, şöyle diyebilirim. Mesela çıkan yangınların çoğu bu elektrik iletim hatlarından çıkıyor aslına bakarsanız. O nedenlere baktığınız zaman somut nedenler.
Na- nasıl, nasıl yani?
Şimdi tam sayılarını veremeyeceğim ama yaklaşık geçen yılki herhalde bir otuz kırk yangın bu nedenle çıktı, tespit edilmiş. E şimdi bu durumda ya, e, demek ki bizim yang, bir yangınları önlememiz gerekiyor. O yangınları önlemek için de yangın nedenlerini iyi araştırmamız gerekiyor. Ve onun için de bir yangın, adli yangın sistemi kurmamız ve daha çok yangının nedenini tespit etmemiz, eğer suçlular varsa onları tespit etmemiz ve suçlulara cezalarını vermemiz gerekiyor. Ve gerçekten yangınlara, yangın yani ya, orman yakanların suçu ağır yani bu ülkede. Daha önce idam cezasına kadar gidiyordu. Sonra idam kaldırıldıktan sonra müebbet hapis cezası en ağır cezalardan biri veriliyor. Ama siz bulamazsanız yangının failini, <laughs> yangında birileri çıkarır, kim, kimleri sabote ederler, bu olur. Ama biz şimdi olayı sabotaja bağlayıp şeyi, asıl şeyi kaçırmayalım. Asıl şey, tamam yangın çıktı, bu yangına müdahale edip niye söndüremedik? Bunu konuşmamız lazım Marmaris yangını ile ilgili.
Evet.
Çünkü şimdi ilk gün hemen başladılar, dediler ki sekiz dakikada müdahale ettik yangına. Ya o yangına sekiz dakikada müdahale edilmiş olsaydı yangın büyümezdi zaten. Hiçbirimizin haberi bile olmazdı o yangında. Kayıtlara küçük bir yangın olarak geçerdi.
Ama neden e, hava koşulları sebebiyle de e, hava koşulları sebebiyle arttı deniyor, böyle değil mi?
Ama yangın bu hale geldi. Tamam, hava koşulları nedeniyle arttı, yoğun rüzgar var. Tamam, buna itirazım yok. Ama dedikleri gibi sekiz dakikada, bakın yangın çıktığı itibaren sekiz dakikada müdahale edilseydi o yangın her halükarda söndürüldü. Çünkü bizim ormancılık örgütünün o tecrübesi var yani. sekiz dakikada müdahale etti, yangın zaten söndürüyor. Ama neden sekiz dakikada diyor? Ya biz o kadar hazırlıklıyız ki, hazırlıklıyız ki hemen müdahale ediyoruz diyor. Ama yani hazırlıklı olmak o müdahale edince onu söndürmek anlamına da geliyor.
Hı.
Yani söndürememişseniz sekiz dakikada bu, bu propagandayı yapmayın.
Hazırlıklı olmak nasıl olur hocam?
Bu propagandayı yapmayın.
Evet.
Hatta bakan geldi.
Hazırlıklı olmak
Bakan efendim
Hazırlıklı olmak demek ne demek? Nasıl hazır olun, olunur bir yangını söndürmeye?
hazır, hazır yani bakın yangına müdahale için hazırlıklı olmak. Yangın önlemlerinden bahsetmiyorum. Yangın çıktığı zaman müdahale için. Bir, o yangını en erken zamanda tespit etmek. Bu hazırlıklı olmak. İki, yangını tespit ettikten sonra havadan, karadan veya denizden o yangına en kısa sürede müdahale etmek. Gerçekten en kısa sürede müdahale etmek ve söndürmek hazırlıklı olmak demek. Eğer siz o yangını en kısa sürede müdahale ettim diyorsanız ama söndürememişseniz burada bir sorun var. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
O bir propagandaya kayıyor o zaman.
Hı.
Diğer yandan ilk gün açıklaması var bakanın, Tarım Orman Bakanı'nın. Diyor ki ya bu yangın bizi endişelendirmiyor diye bir açıklaması var.
Hı hı.
İkinci gün bu sefer diyor yangını kontrol altına aldık diyor. İkinci günün, ikinci günün akşamında şunu diyor. İşte yangını aslında kontrol altına alamadık da almış gibiyiz falan, böyle bir garip bir şey de var. Şimdi bu şekilde yani yangınla, bırakın yangınla mücadele etmeyi, yangın konusunda halkla iletişim kurma noktasında bile hazırlıkları yok. Yani asıl sorun burada bence. Asıl sorun burada. Ve şimdi asıl vahim nokta şudur.
Evet.
Bakın bu ülkede iki bin yirmi yılını, iki bin yirmi bir yılını saymazsanız o yıllarda çok vahim yangınlar oldu. yirmi bir bin hektar iki bin yirmi yılında, e, iki bin yirmi bir yılında da yüz kırk bin hektar oldu. Halbuki ondan önceki senelerin yıllık ortalaması yedi bin hektar. yedi bin hektar yanıyor.
Hı.
Birinde üç katı, birinde yirmi katı yandı. Yani bu sene bu iktidar, Ormancılık Örgütü orman yangınlarına müdahale konusunda çok daha ciddi hazırlıklar yapması gerekirken gene bunu yapmadı. Nasıl görüyoruz? İşte bu Marmaris yangınından görüyoruz. Nasıl? Çünkü bakın geçen yılki yangınlar ne zaman oldu? yirmi sekiz Temmuz on iki Ağustos arasında oldu.
Evet.
Zaten biz her sene on beş Temmuz'dan sonra büyük yangınları bekliyoruz. Çünkü neden?
Neden?
Ortalık kurumuş oluyor. Yani yaz geçiyor, ortalık kuruyor, bütün otlar kuruyor, her şey kuru, havada nem açığı var ve hafif bir şeyde e, kıvılcımda ormanlar yanabiliyor. Ve aynı anda birçok yerde de yangın başladığı için bunların hepsine de müdahale edilemediği için ne oluyor? O yangınlar büyüdü ve geçen yılki rakamlara ulaştı. Şimdi bu sene yangın yirmi birinde yirmi ikisinde çıkıyor. Haziran'da. Daha ortalık o kadar kurumamış.
Evet.
Otlar kurumamış. Ve yani ve bu dönemde çıkan yangınlara müdahale edilir ve söndürülür. Yani müdahale edilip erken müdahale edildiği iddia ediliyor ama yani söndürülemeyen bu yangın şu anda uzmanlara göre üç bin beş yüz hektarı geçti yanan alan miktarı. Bakın önceki yıllarda yılda yedi bin hektar yanıyordu. iki bin beş yüz yangın oluyordu yılda. yedi bin hektar yanıyordu. Şimdi tek bir yangında, bakın iki bin beş yüz yangında demiyorum. Tek bir yangında ve önceki yılların yarısı kadar alan şimdiden yandı. Bu büyük vahim bir durumdur. Bu gerçekten iktidarın ve ormancılık örgütünün bu yangınlara karşı hazırlıksız olduğunun en önemli kanıtlarından biridir. Yani şimdi bunu kabul etmeleri gerekiyor.
Peki. Evet, peki e, yine bu sene Temmuz-Ağustos arasında büyük yangınlar e, bekleniyor mu?
Ya bu her sene beklenir, sadece bu sene değil.
Evet.
Çünkü dediğim hava şartları, koşullar, işte iklim değişikliği, diğer şeyler bunu gerektiriyor ve Türkiye'de olmuştur. Ama Ormancılık Teşkilatı geçmiş yıllarda organizasyonel yapısıyla bir şekilde hazırlıklı olarak bunlara müdahale ediyordu ve yangın gene oluyordu. üç bine yakın yangın oluyordu ama bu kadar alan yanmıyordu. Söylüyorum, yılda yedi bin hektar alan yanıyordu ortalama.
Evet.
Ama son iki yıldır bir şeyler değişti. Ne değişti? Çünkü iki bin on sekizde ülkede büyük bir kriz oldu.
Hı hı.
Ekonomik kriz başladı. Hala devam ediyor. Bu krizden sonra birçok yerde bütçe kısıtlaması yapıldı. Yangınla mücadelede de bütçe kısıtlandı. Asıl sorun o. Şu anda iki bin on sekiz yılındaki yangınla mücadele bütçesinin çok altında bir bütçe ayrılmış durum.
Hı. E, rakam verebiliyor musunuz?
Yani iki bin yirmi iki yılında efendim?
E, bize bir sayısal veri verebiliyor musunuz?
Ya tabii tabii sayısal veri şöyle verebilirim. Bunları zaten beş Haziran tarihinde bir kitap yazdık. O Türkiye Ormancılar Derneği yayınladı. Bizler de e, bu şeyde e, editörüydüm ve yazarlarından biriyim ve yangın konusunda yazarlarından biriyim. Orada bunları verdik. Orman Genel Müdürlüğü'nün bütçesini aldık. Son yıllarda ne şekilde değişmiş diye aldık. Yani iki bin on sekiz yılında iki yüz milyon liradan fazla bir bütçe ayrılmışken iki bin yirmi yılında bu elli beş milyona kadar düşmüştü.
Hı.
Onun için iki bin yirmide yirmi birde bu yangınlar oldu. Çünkü siz işçi almadınız. Yani yangınla mücadele işçi almadınız. Son dakikada işçi aldınız. Yangın başladıktan sonra işçi aldınız. Ekipman almadınız, araç gereç almadınız. Bunların hepsi eksikti. Uçak kiralaması, helikopter kiralamasını düşük yaptınız. Bundandı. O yüzden bu tepkilerden dolayı bu sene e, bakanlık ne yaptı?
Hı hı.
Bu sefer e, kendi bütçesine beş yüz milyonluk bir helikopter kiralama şeyi ekstradan koydu. Yani bu tepkilerden sonra.
Hı hı.
Bir de döner sermaye, yani özel bütçesini bunu koyarken döner sermaye bütçesine de iki milyar liralık, iki milyar liralık uçak kiralama ya da satın alma şeyi koydu. Bu tepkilerden sonra. Ha bunlar harcandı mı, bu alımlar yapıldı mı, bu kiralamalar yapıldı mı onu bilmiyorum. Ama demek istediğim bir kere iki bin yirmi iki bin yirmi bir yangınlarının daki yani yangına karşı müdahalenin başarısının en önemli nedenlerinden biri bir kere yangından yangına müdahale bütçesinin azaltılmış olması. Bu etkili oldu. Bunu da konuşulması gerekiyor.
Evet, evet. Peki yani şunu anlıyoruz sonuçta çıkış sebebi ne olursa olsun yangına müdahale edebilecek gücü olmalı elbette bir devletin. Çünkü o kadar da büyük bir mesele değil herhalde bir orman yangınını söndürebilmek. Elinizde yeterli malzeme varsa.
Ya aslında büyük bir mesele, büyük bir mesele, büyük bir mesele ama dediğim gibi yani son yıllarda bu yangına mücadelenin hem bütçesini azalttıkları gibi organizasyonel yapısını da bozdular.
Hı hı, hı hı.
Yani bakıyoruz yangına işte bakan geliyor, bakıyor, Cumhurbaşkanı uçaktan bakıyor, şey yapıyor. Ya bu yangını yönetmesi gereken profesyoneller var. Bunun eğitimini almış orman mühendisleri, orman mühendisleri var, oradaki yangın uzmanları var.
Kim onlar? Hı.
Onlar bu yangını yönetecek. Ama onların çoğu yani üstten gelen siyasetçileri dediğini uygulamak zorunda kalıyor. Geçen yıl e, Marmaris'te gene yangın vardı, Muğla'da yine yangın vardı, Antalya'da yine yangın vardı. Yangına müdahale etmek yerine yerleşim alanlarına, oradaki otellere falan, işte oradaki belli şeylere, oraya yangının müdahalesi için bütün şeyler, ekipler aktarıldı. Yangın diğer tarafta daha fazla yayılırken. Yani demek istiyorum ki bu iş artık bilimsel esaslara, teknik esaslara göre yapılmıyor. Uzmanlar söz sahibi değil. Oradaki yani yangın konusundaki uzmanların çoğu görevden alındı, başka yere gönderildi. Çalışan işçiler az sayıda işçi alındı. Bunların yedeği yok. Yani saatlerce, günlerce çalışmak zorundalar, yangına müdahale etmek zorundalar. Halbuki bunların vardiyalı çalışması gerekiyor. Bir kısmı dinlenirken diğerleri müdahale etmesi gerekiyor. Onun yerine ne yapılıyor? Antalya'da yangın başlıyor. Muğla'dan ekipler gönderiliyor. O sırada Muğla ekipleri daha yarı yoldayken Muğla'da yangın çıkıyor. Geri dönüyorlar, geç kalıyorlar kendi bölgelerindeki yangına. Bunun gibi bir sürü karışık, yani şova dayalı böyle garip yangına müdahale teknikleri geliştirdiler. Sorun burada. Asıl olan yapılması gereken daha eskiden beri gelen oturmuş sistemi tekrar kurmak, yangının organizasyonel yapısını tekrar kurmaktır. Sadece kamuoyunu oynayıp halka işte propaganda filmleri yapıp şey yapmakla olmuyor. Bu sene garip bir şey yaptılar. on sekizin saatinde bir propaganda filmi yapmışlar, yayınladılar.
Hmm.
Yangın devam ediyor. Siz neyin propagandasını yapıyorsunuz? Yani onun gibi yani artık yani şeye oynamayı bıraksınlar. Gerçekten yangınları önlemek için ve yangın çıktığı zaman da yangına erken müdahale ve yangını erken söndürebilmek için ciddi işler yapsınlar. Şimdi kalkıp kimse bana yapıyoruz diyemez. Çünkü dediğim gibi daha gerçek anlamda, bak yangın mevsimi başladı ama gerçek anlamda büyük yangın mevsimi başlamadı. Yangın mevsimi başladık.
Evet, evet. Onu, onu, evet.
Bunlara müdahale edip söndürülür. Ama büyük yangın mevsimi on beş Temmuz'dan sonradır her sene. Ama biz büyük yangını yirmi bir Haziran'da gördük. Çok büyük yangın. Bir yılda yanan alanın yarısı yandı tek bir yangında. E bu büyük bir başarısızlık.
Yanmaya da devam ediyor zaten bu arada yani.
Tabii devam ediyor. Ne yazık ki devam ediyor. Keşke şu an ben Bartın'dayım. Buradan konuşuyorum. Burada yağmur var. Bu yağmur gitse oraya yağsa anca öyle söner. Yoksa bu tedbirlerle çok zor diye düşünüyorum.
Hmm. Ee, daha da kolay kolay sönmez diyorsunuz yani, öyle öyle anlıyoruz.
Yani tabii şey olursa, bu oradaki o hava koşulları devam ederse, sıcak, e, nem açığı, rüzgar, bunlar devam ederse yani oraya müdahaleyle zaten söndürmek zor o şekilde.
Evet. Peki hocam bir de şunu merak ediyoruz. Şunu da bize açıklar mısınız? Bir orman yangınının e, tehlikesi nelerdir meselesini. Yani hem yanan alanın büyüklüğüyle kaybettiğimiz e, o ormanın bir bölümü, ağaçlar tamam. E, bir de işte o du, du, dumanıydı, ya orada bölgede yaşayan halkıydı vesaire. Ne, neler oluyor bir orman yangını e, hemen müdahale edilip söndürülmezse?
Yani tabii bir orman yangınının yarattığı e, çok büyük sorunlar var. Yani biri şey, işte yangın yandı, karbon atmosfere gitti, iklim değişikliğini biraz daha arttıracak. Çünkü karbon odundaydı o Ağaçların yapısında şimdi atmosfere gitti oradaki şey. Bakın iklim değişikliği açısından bakarsak ama daha yerel bakarsak, daha ulusal ölçekte bakarsak o yangın yanması demek oradaki ağaçların, e, hayvanların, bütün canlıların zarar görmesi demek. Ağaçların yok olması, canlıların göç etmek zorunda kalması ve bir kısmının ölmesi demek. Oradaki ekosistemin ortadan kalkması gerek. Tekrar o ekosistemin kendini tamamlayabilmesi için daha on yıllar, yüz yıllar gerekiyor eski haline gelebilmesi için. E, bunun yanında orada yaşayan insanlar var. Orada yaşayan insanların artık yani şöyle bir şey ki yerleşimler de etkileniyor bu yangınlardan. Siz büyük yangınlara dönüşünce köyler, şehirler, oteller de yanmaya başlıyor. O yerleşimler, insanlar yani ne yapacak köylü insanlar? Yani evleri yanarsa, tarlaları yanarsa, toprakları yanarsa, bu insanların kimi or, ormandan odunu, orma, odunun neye topluyordu? Onları yıllar boyunca toplayamayacaklar. Kalmadı. Yani örneğin bal üretimi yapanlar vardı, çam balı üretimi yapanlar var. Onlar o üretimi yapamayacaklar. Yani ekonomik olarak o kırsal kesimde büyük bir güçlük yaşayacak ve ne yazık ki o kırsal kesimin o ekonomik kaybını karşılayacak bir sosyal sistem yok bu ülkede. Yani onun uzun vadeli onun işlendirilmesi, gelir sağlamasını sağlaması. Sadece o yıl işte evi yanmışsa ne kadar belli bir tazminat falan onlar ödeniyor. Ama o insanlar orada nasıl yaşayacaklar? Geçimlerini nasıl sağlayacaklar? Bu konuda da bir sosyal sistem yok. Bu konuda da bir sosyal sistem yok. E, yangın oldu, oradaki ağaçları bir kere çıkaracaklar. Ha, bakın bu şöyle bir sonucu var.
Hı.
Şirketler ellerini ovuşturuyor, odun şirketleri, lif levha şirketleri. Çünkü o odun ucuza çıkıyor oradan. Normalde bin liraya alacakları e, bir e, kızılçam, bir, bir metreküp kızılçamı şimdi elli liraya alacaklar, yetmiş liraya alacaklar. Ham maddeleri ucuzlamış olacak kat kat. Onlar ellerini ovuştururken ama oradaki şey tıraşlanınca oradaki bütün orman ne olacak? Orada sel ve taşkın tehlikeleri oluşacak.
Hı.
Geçen yılki selden sonra Marmaris'te, pardon yangından sonra Marmaris'te biliyorsunuz bir sel oldu. Başka yerlerde de oldu. Yani oradaki toprağın, ağaçların yok olması, orman örtüsünün yok olması oradaki sel ve taşkın, erozyon riskini de arttıracak. Yani bir yangın sadece ormandaki ağacı götürmüyor. Oradaki diğer canlılara da sebep, diğer canlılara da zarar veriyor. Orada yaşayan insanlara da zarar veriyor. Oradaki işte sel ve taşkın şeyini de arttırıyor, erozyonu da arttırıyor, iklim değişikliğini de arttırıyor. Dediğim gibi atmosfere salınan karbon gazı nedeniyle.
Evet. Peki şurada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi az önce dediniz ya şirketler e, alacaklar, bu ağaçları çıkaracaklar oradan diye. E, bunu kim, daha nasıl yapılıyor bu? Nasıl bir süreç işliyor? Nereden, kimden alacaklar bu ağaçları?
Orman, orman işletmelerinden, orman işletmeleri diyecek ki şurada yanan ağaçları ben şey yapıyorum, satıyorum.
Hı hı. Hı.
Onlar da artık dikili satış diye bir şey var. Yani direkt ormanda alan verecek. Şu kadar alandaki ağaçları temizle diye ihale yapacak. İhale de değil, çoğunlukla geliyor. elli liraya ona, yetmiş liraya buna. Hep paylaşıyorlar bu şeyleri çünkü o şirketlerde biliyorlar.
Ne yapacaklarını birbirlerine rakip de olmuyorlar fiyatı düşürmek için.
Hmm.
Ne yapacaklar? Onları alacaklar, e, gidecekler ağaçları kesecekler ve şey yapacaklar. Yani depolarına yığacaklar.
Yanan ağaçların da rantı var yani memlekette, öyle mi?
Tabii asıl rant o. Biz bir yıldır bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çok büyük şey var. Yani biz üzülürken birileri ellerine ovuşturuyor orman yandıkça. Sorun orada. Ve buradan yani çok büyük zengin oluyorlar o şirketler. Çok büyük para kazanıyorlar. Geçen yıl milyonlarca metreküp bu şekilde odun çok ucuza, piyasa değerinin çok ucuzuna bu şirketlere devredildi, satıldı.
Peki, evet. Peki hocam bir de e, çam ormanlarının kendini çabuk toparladığı söylenir. Böyle midir? Yine de e, en azından bugün Marmaris açısından umutlu olunabilir mi? Toparlanır mı çabuk?
Şimdi şöyle bu. Yani bu kızılçam için, bütün çam ağaçları için değil ama kızılçam için geçerli bir şeydir. Kızılçam çünkü yangın kuşağında olduğu için o yangına, biz şimdi biz beş yıllık on yıllık konuşuyoruz ama bu milyonlarca yıllık bir şeydir.
Hı.
Yani o kızılçam evrimleşerek ne yapmıştır? Kendini yani ya da o koşullarda en iyi yaşayan ağaç türü olmuştur. Yangından sonra ne yapıyor? Yangın olduğu zaman örneğin kozalaklarını başka taraflara atıyor son dakikada ağaç yanmadan ve o kozalağın içindeki tohumlar da düştükleri yerde toprağa karışıp kendiliğinden bir yıl içinde filizleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir şekilde devamını sağlıyor. Kızılçam bu özelliği. Yani devamını sağlayabilir ama şimdi şöyle düşünün, yani öyle devamını sağlamak için iki yılda üç yılda olmuyor bu iş yani.
Hı. Hı hı.
Belki elli yıl geçmesi gerekiyor tekrar sadece kızılçam ağaçlarının eski haline gelmesi için. Ama o orman ekosisteminin eski haline gelmesi için yüz yıl iki yüz yıl gerekiyor. Yani bu kadar basit bir şey değil ama bunu tabii yangın ekologları, uzmanlar şey diyorlar, diyorlar ki yani kalkıp bir başka yerden buraya fidan getirmek yerine ya da tohum getirmek yerine o sahaları izleyelim. Yani kendiliğinden kızılçamlar, işte makilerde de bu tür özellikler var, maki bitkilerinde.
Hı hı.
Onlar kendilerini yenilerler, kalkıp buranın ekosistemini bozmayalım, buranın ekolojik yapısını bozmayalım diye uyarıyorlar. Teknik bir konudur bu ama şey yangından sonra burada nasıl davranılacak? Ağaçlar kesilip yerine yeni fidanlar mı dikilecek ya tohum mu atılacak başka yerden getirilip, yoksa oradakilerin devamı mı sağlanacak noktasında bir tercih yaparken bu bilgi işimize yarıyor.
Heh, şimdi
Yoksa ormanın kendine gelmesi, kendini toplaması o kadar kolay bir şey değil.
evet, geçen sene de epey tartışılmıştı bu fidan dikelim dikmeyelim meseleleri. Ya ormanlar tamam yandı ama dikeceğiz fidan, merak etmeyin de denmişti bize.
Evet.
Biraz geçen sene de konuşmuştuk ya, o iş öyle olmuyor kısmını e, biraz konuşmuştuk. Peki yani sizin bildiğiniz ya da doğrudan sizin aktif olabildiğiniz e, bu konularda işte uzman olmuş, e, bu konularda çalışma yürütmüş e, hocalara e, ya da işte örgütlere gidiliyor mu peki? Yani bu orman yangınlarından sonra ne yapalım diye hep beraber toplu, gerek bakanlık gerek dediğim gibi bu konuda çalışan örgütlerle e, beraber bir şeye karar verilebiliyor mu?
Yani yangınlardan hemen sonraki o şokla bu yapılıyor. Yani çağrılıyor bu tür.
Hı hı.
Mesela burada da şey oldu. Kızılçam'da bir çalıştay yaptı Orman Bakanlığı. Çağırdı bu tür uzmanları o toplantılara, danıştı da şey oldu da.
Hı.
Ama aslında o uzmanların verdiği önerilere kulak vermek ve uygulamak.
Hı.
O kısım eksik kalmamalı.
Evet, evet. Ee, peki o zaman şimdi e, büyük yangınlara da e, bildiğimiz ve beklenen büyük yangınlara da az kaldı diyorsunuz. Bu kadar kısa sürede sizce işte bir felaketin önüne geçilebilir mi peki?
Ya işte onu anlatmaya çalışıyorum. Yani burada demek ki burada büyük bir yangın yirmi bir Haziran'da başlayan bir yangın büyük bir yangına dönüşmüşse e, burada bir tehlike var. E, bir gözden geçirilmeli, alınan önlemler gözden geçirilmeli. Bakın ben şunu anlatıyorum. Yani o bu tür yangınlara karşı bizim iki bin yirmi yılında yirmi bir bin hektar ormanımız yanınca Ormancılık Örgütü şunu yapmalıydı. Demeliydi ki bu iş benim klasik aldığım önlemlerle olmuyor. Daha ciddi önlemler almam gerekiyor. O zaman nedir? Devletin bütün kurumlarını harekete geçirmem lazım. Ama göstermelik şekilde değil. Böyle her sene başına, yangın mevsimi başına valilikler yazı yazıyor kurumlara. Şu tür önlemler. Öyle değil. O her sene matbu bir evrak bu. Onun yerine daha ciddi önlemler alınmalı. Yani daha diğer kurumları daha aktif hale getirecek önlemler alınmalı. Sadece devlet kurumları değil, işte belediyeler, yerel yönetimler buna dahil olmalı, sivil toplum örgütleri, bu gönüllüler gerçek anlamda. Şimdi yüz bin gönüllü eğittik diyorlar ama yangın gönüllüsü nasıl eğittiler? Kağıt üzerinde mi eğittiler? Tatbikat yaptılar mı? Ne kadar tatbikat yaptılar? İşte bunların hepsinin netleşmesi gerekiyor. Kaldı ki yani bu bölgede Ege ve Akdeniz'de de oradaki yerel yönetimlerin muhalif partilerden olması nedeniyle de sorunlar var. Yerel yönetimlerle ormancılık örgütü birimleri daha önceden hazırlık, birlikte hazırlanma noktasında şey olmuyor. Çünkü örgüt bu yerel yönetimleri dışlıyor ormancılık kurumu yani bir şekilde. Bu var. Çünkü belgelerde var o tür şeyler. O yerel yönetimler paydaşlar arasında sayılmıyor yangınla mücadele. Yani okuduğunuz zaman bakıyorsunuz AFAD var, işte Orman Genel Müdürlüğü var, şu var. Yerel yönetimler yok paydaş. Ama bu yangınlarla mücadelenin en büyük paydaşlarından biri yerel yönetimler. Yani bu yangın anında itfaiyeleri buraya götürün, elinizde ne varsa, işçi varsa getirin demekle olmuyor. Daha önceden birlikte tatbikatlar yapmaları lazım. Sahada uygulamalar yapmaları lazım. Yangın planları olması lazım. Yangın başlarsa ne tarafa doğru gelişecek, onun şey, onun için önlemler almaları lazım. Rüzgar konusunda, meteorolojik şartlar konusunda uzmanlar barındırıp onların öngörülerine göre hareket edilmesi gerekiyor. Ve her şeyden önce yangının yayılmasını önleyecek tedbirler alınması lazım sahada. İşte yangın emniyet şeritleri, diğer şeylerin alınması gerekiyor. Ama bunların eksik kaldığı görüyoruz ve sonuçlarını da yani şu an şahit oluyoruz.
Evet.
Sonuçlarına da şahit oluyoruz.
Yani bir ay sonra, bir buçuk ay sonra da bir felaketle karşılaşırsak bu sürpriz olmayacak diye anlıyoruz.
Yani bu bakış açısıyla, bu yaklaşımla iki bin yirmideki yangın miktarı yirmi bir bin hektar yandı. iki bin yirmi birde yüz kırk bin hektar yandı. Hemen Haziran ayında yirmisinde yirmi birinde üç bin beş yüz dört bin hektar orman yandı tek bir yangında. E bu göstergeler bize yani bu asıl hazırlıklı olma, büyük yangınlara hazırlıklı olmamız dönem öncesi yaptığımız hazırlıkların çok yeterli olmadığını açıkça gösteriyor.
Peki, peki hocam, anlaşıldı. Çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız, geldiniz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de size kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Geniş Açı'nın bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.